Lahore otobüsümüze bindik. Arka taraflar şöyle diğer insanlar için, biz zenginler için business'ta gittiğim için business'ta burası. Koltuklar gayet rahat. Benim koltuk da burası. Tek koltuk. Arkada malzemelerimi koymak için de yer var. Temizledim orayı. Her yeri de dezenfekte ediyorum. Bu da garaj. Hemen şu tarafta tren istasyonu. 18 saat yolculuğumuz sürecek inşallah hayırlısıyla. Gecenin bir yarısı bayağı bir oldu hareket edeli. Böyle bir dinlenme tesisinde durduk. Zaten gözüm yarı açık. Bir an önce bitse de şu yolculuk kurtulsak, yani business'ta olsa çok rahat değil açıkçası. Kamyonları böyle bu şekilde süslüyorlar. Aa, değişik, acayip bir şey ya. Adam işi gücü yok. Bunları böyle yapmış. Tabii şu anda belki tam net gözükmeyebilir ama yollar acayip derecede kalabalık. Hep bu süslü olan kamyonlardan var. Selam. Yeni bir günden 19 saat sonra Lahore'a girebildik. Tabii bu molalarla birlikte oldu. Belki daha da erken gelebilirdik. Şehrin girişi açıkçası çok iyi gözükmüyor şu anda. Gerçi satın alacak bir halimiz yok da. Bugün bizim şu anda planlar yarım gün geriden işliyor açıkçası. Her şey yarım gün sarkmış oldu. Otobüsten inenleri bekliyor tuktuklar. Rişka diyorlar. Diğer ismi de Rişka'ymış. Indigo programı burada da çalışıyor. Ya bu otobüsler var ya, rahatsızlı bunlar ya. Önüne gelene korna çalıyorlar.
Şu an Gebze Otosanayi'nden geçiyoruz. Dermişim. İnşallah otobüs durağı buralarda bir yerde değildir de otelle arasında uzun bir mesafe yoktur. Yine canlı. Burası da Karachi'den sonra ikinci büyük nüfuslu şehri. Aşağı yukarı 11 milyona yakın nüfusu var. Karachi'ninki 18 milyondu. Akşam yemekleri hazır. Sanırım otogar burası. Çok uygunsuz bir yerde indirecek bizi herhalde. Ay vay, kaosa bakar mısın ya? Sanırım otogar burası. Vay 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 vay. Kalabalığa bak arkadaş ya. Karachi'den daha berbat burası ya. Şimdi bilet ücreti soracağım İslamabad'a gitmek için. Ama nasıl bunu başaracağım ben de bilmiyorum. Çünkü çok sıra var. Vay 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 vay. Şuraya bak bak bak. Arkadaş bu nedir ya? Evet, gazinomuza hoş geldiniz. Sayın seyirciler diyor. Anons yaptı. Ekolu sesle anons yapıyor. Sayın seyirciler. La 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 Lahore'a hoş geldiniz. Evet, indim otobüsten şu anda. Aman ya Rabbim, şuraya bakar mısınız? Kaosa bakar mısınız? Otobüs garajı burası. Bunlar tuk-tuklar. Trafiğin hali de bu şekilde. Hadi go go go.
Yani burası Karachi'den daha berbat vaziyette. Otel nerede bilmiyorum şu anda. Karachi'nin gözünün yağını yiyeyim ya. Burası nedir arkadaş böyle ya? Ulan Karachi'yi beğenmiyordum, kaos diyordum. Yani zorla da küfür ettirdiler beni ha. Abi şuraya bakar mısın, bu ne ya? Kaldırımdan maldırımdan her yerden insanlar yürüyor ya. Şurası metro istasyonu galiba. Oradan trene bineceğim. Metro istasyonu da hemen bu karşısı. Şurası. Bir de bana 2-3 kilometre ötede diyorlar. Ulan ne çakal adamlar bunlar var ya. Bizdeki çakalların aynısı burada da var ha. Metro istasyonuna geldim. Vallahi modern gözüküyor açıkçası. Band Road Station. 17 numarayı. Şimdi şeye bindim, 40 rupi verdim. En son istasyona gidiyorum. Otel seçiminde yanlışlık yapmıştım açıkçası. Neyse, yapacak bir şey yok. Ama çok da kalabalık değil trenler ya. Bakar mısınız? Gökyüzünü, şehrin üstünü puslu bir hava kaplamış.
Trene bindim şimdi. Bizim gideceğimiz durak şurası. Ya burası, bu şehir tamamen mezbele şehir ya. Karachi'de hiç değilse iyi binalar vardı burada. Hepsi dökülüyor. Günaydın. Şu anda metro istasyonundayım. Erkenden uyandım sabah. Duş da yapamadım. Pislik içinde sıcak su akmıyor. Tuvalet kağıdı bile koymamışlar. Bakın şu anda şehir gözükmüyor. Nefes almanın imkanı yok. Şimdi şeye gidiyorum, otogara gideceğim. İslamabad'a bilet almak için. Şimdi tekrar otobüs garajına geldim. Bugün için bilet alacağım. Fakat düne göre yoğunluk biraz daha az. Bu gördüğünüz insanların hepsi iş için bekliyorlar. Düne göre biraz daha az kalabalık var. Gördüğünüz gibi maske takıyorum hava kirliliğinden dolayı. Pakistan'da yani daha yeni bir tane Karachi'de şehir gördüm Karachi olarak. Bir de burayı gördüm. Yani gördüğüm en berbat şehir diyebilirim size. Gecekondularla üzerine kurulmuş bir şehir. Her yer döküntü. Yani insanları aşağılamak vesaire istemiyorum ama yani tam bir göçebe hayatı. Modernlik kesinlikle yok. Sadece modernlik metroda var. Başka bir yerde göremedim henüz daha. Evet, biletimi aldım. Şimdi Batşahi Camii'ne geldim. Burada görülebilecek 2-3 yerden bir tanesi. 17. yüzyılda Babür İmparatorluğu tarafından yapılmış. 1673 yılında tamamlanmış.
Of. Zaten hava kükürtlü, sisli. Bir de bu pis kokular yakmışlar burayı. Bu Babür İmparatorluğu yıkıldıktan sonra bu İngiltere sömürgesi zamanında garnizon olarak kullanılmış burası. Hemen caminin yanında Minare Pakistan diye bir yer var. Oraya da uğrayayım şimdi. Nefes almak imkansız ya. Maskemi çıkardım. Şimdi biletimi aldım. Akşam saat 8'e. 5 saat sürecek bir yolculuk. İslamabad'a da gece saat 1'de falan varacağım herhalde. Otele gitmem o 2 falan nasıl olacak ben de bilmiyorum. 1650 rupiye aldım. 165 lira. Oradan trenle <sighs> 2 vesait değiştirerek 70 rupiye yani 7 liraya buraya gelebilirdim ama hiç uğraşamam dedim. Hemen çünkü otogardan tekrar metro istasyonuna yürümem lazım, vakit kaybı vesaire. Indigo programını açtım. Oradan buraya gelecek taksinin fiyatını hesapladım. 350 lira falan tuttu. İşte dedim ki hadi dedim 400 vereyim, ne alacak yani. 40 lira yani, 8 kilometrelik yere 40 lira para verdim yani. Atladım geldim. Adamlar yolda var ya birbirini çarpıp düşürüyorlar. Bir Allah'ın kulu da gık edip demiyor ki arabadan inip de işte yok küfür etmek veya vesaire adam dövmek falan. Eğer var ya buradaki trafik İstanbul'da olsa her gün bir adam öldürülür ha. <laughs> O şekilde vallahi de billahi. Böyle bir şey yok ya. Otoyolda ters yola giriyor adam. Ters yoldan yan taraftan karşıdan arabalar geliyor. Yan taraftan geçip şeye gitmeye çalışıyor. Beni buraya bırakmaya çalışıyor. Çevrede bu şekilde. Ama sistem bir şey görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki yani çok hızlı hızlı koşturuyorsun, hızlı hızlı geziyorsun. Yani maalesef öyle çünkü ben devlet memuruyum, çalışıyorum. Diğer gezginler gibi hayatında işi olmayan birisi değilim. Sorumluluklarımız var. Emekli olduktan sonra belki onlar gibi gezebilirim ben de ama şu an için öyle değil. O yüzden bunu yadırgamayın.
Mecburen hızlı olmak zorundayım. Mesela bu Lahore hiç gereksiz bir şehirmiş. Yani gelmemen gereken bir şehirmiş. Ama işte yaşamadan görmeden yorumları okumamıza rağmen <clears throat> gelinmesi gerekli diye gözüküyor ama herkese göre de değişiyor tabii. Bana göre kesinlikle gelinmemesi gerekiyor. Yani bizim Tarlabaşı bundan daha iyidir diye düşünüyorum burasından. O kadar kötü yani. Modern bir yapı görmek zor. 2-3 tane yer var. Yani bir cami görmek için de yani koskoca işte ülkede her yer cami zaten. Cami kapalıymış. Lahore Kalesi'ne geldim. Arkadaş bunlarda da aynı olay var. Bizde de var tabii gerçi, her yerde aynısı. Kendi ülkelerindeki vatandaşlara 50 rupi 5 lira. Bize 500 lira. Oo, burası çok büyük ya. Bakalım nasıl gezeceğiz bilmiyorum. Diğer şeye de yetişmem lazım. Saat 3.30'dan önce orada olmam lazım. Dilim damağım kurudu yani hava kirliliğinden. Boş yere de lakırdı yapmak istemiyorum. Bazıları öyle yapıyor da benim öyle bir derdim yok. Seyredin arkadaşlar. Başkalarının yüzünü seyretmektense gezdiğim yerleri seyretmeniz daha iyi bence. Dünyanın her yerinde olduğu gibi burada da restorasyon son hızıyla devam ediyor.
Sabahın 6.30'unda kalktım. Bize göre, İstanbul'a göre 4.30. Tabii alıştım buranın şeyine, saat dilimine. Hemen çantamı falan düzelttim. İşte bu tören izlemeye gideceğim. Oraya giderken fazla bir şey götürülmemesi gerekiyormuş galiba. Almıyorlarmış mı ne olmuş herhalde. Onları hazırladım. Banyo yapayım dedim. Yok, su akmıyor. Ondan sonra tuvalet kağıdı koyun demiştim. Tuvalet kağıdı koymamışlar. Ondan sonra neyse, hayatımda ilk defa bir gün duş almamış olacağım. Çok rahatsız edici bir durum. Başkasına göre bilemem de bana göre öyle ya. Ben her gün duş alırım. Apar topar çıktım hemen. Çantaları bıraktım. Otelde millet daha uyuyordu. Uyandırdım kapıyı açmaları için. Kapıyı açtılar. Hemen gittim, biletimi aldım. Hemen de buraya geldim. İşte bu kadar. 50 lira. Ama ucuz tabii yani. Açık değil dediler ama açık burası sanki. Camiye girilmiyor denmişti ama ben ya başka bir yerden <laughs> giriş buldum. Badaşi Camii'ydi sanırım. Yanlış telaffuz etmiyorsam. Çorapları çıkar, daha doğrusu ayakkabıları çıkardık. Yanımda biliyordum şey olacağını. Oraya bırakmadım. Bırakırsam ayakkabılarım çalınma riski var. Yoksa ayakkabısız kalmaz da ekstra masraf yaparız. Ekstra da yanında bir çorap getirdim. Bu çorapları şimdi atacağım birazdan. Şu içeriden devam edelim. Şu avlu var içeride. Abdest aldıkları yer. Dünyanın en büyük camilerinden bir tanesiymiş. Aşka geldi arkadaşlar. Buraları ıslak, şimdi girmiyorum. Çoraplarım ıslak olacak ayağım. Hiç gerek yok. Bir de şu karşı camiye gideyim bakayım.
Ya, İçeride başka bir yer yok. Kapı var mı? Yok.